Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem var yanımda ve tabii ki de kamerayı çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi Survivor parkuru hazırladı bir tane Hira. Böyle.
Şimdi arkadaşlar ben buradan atlayacağım böyle. Sonra buradan takla atacağım. Sonra buradan sırtım acımasın diye bir tane daha yastık koydum. Sırtım acımasın diye. Oradan buradan takla atınca şuraya belim acımasın diye oraya koydum. Bir tane yastık. Bizim bir tane daha büyük yastığımız var ama kocaman. Ama onları anneannem kaldığımız gibi maalesef. <laughs> Çünkü yer kaplamasın diye. Havalar birazcık sıcak ama bir soğuyor bir sıcak, bir soğuyor bir sıcak yapıyor. Bir güneş geliyor, bir güneş kaçıyor. Bir güneş geliyor, bir güneş kaçıyor. Sonra
Evet arkadaşlar, Hira'nın çenesi düştü. <laughs>
<laughs>
Sürekli konuşuyor. <laughs> Hadi artık parkurunu yap.
Tamam, şunları anlatayım. Sonra ben şuraya cıngaları düzdüm. Şurada duracağım. Ben cıngalardan birisini alacağım. Şuraya sepete atacağım. Değil mi anne?
Evet kızım.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Yuhuu!
<laughs> Evet, başlıyoruz.
Evet. Başlıyoruz.
1, 2, 3.
<laughs>
Uhu.
Anne, kollarımı böyle yaptım biliyor musun?
Efendim? Öyle mi?
Kafamı bozulmasın diye saçlarımı böyle yaptım kafamı. O yüzden birazcık değdi yastığa. Ama
Bozulmadı saçların.
evet.
Evet. Şimdi sıra atışlarda. Şimdi el salla. Hoşça kalın.
Ama hayır. Daha bitmedi ki.
E olsun, sen bitirirsin onları.
Çabuk mu?
Evet.